Herkese merhaba, Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere katıl butonumuzun açıldığını bildirmek için bir video çekiyorum. Bu katıl butonu nedir, ne işe yarar, bundan nasıl faydalanırsınız? Size bunları anlatacağım. Zaten aşağıda hemen abone ol butonunun yanında katıl butonu var. Katıl butonuna tıkladığınız zaman hemen katılmıyorsunuz. Tıklayıp içerikleri oradan daha iyi görebilirsiniz. Fiyatlar neler, içeriğinde neler var. Ben size bunları anlatacağım. İsterseniz oradan da kontrol edebilirsiniz. Bu arada aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni derslerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Katıl butonunun en alt kademesinden bahsedeceğim ben size. Katıl butonunun en alt kademesi size şöyle bir fırsat sunuyor. Ben videolarımı normalde çarşamba günleri paylaşıyorum. Sizler pazartesi günü, yani paylaşımdan iki gün önce videolarıma ulaşabiliyor olacaksınız. Ulaşabiliyor olacaksınız. Ee, bu bana da, kanalıma da, kanalımın büyümesine de sizlerin bir desteği olmuş olacak açıkçası. İkinci kademe, ikinci kademedeki de şöyle bir şey. Konservatuvarda okuyorsanız ya da benzeri üniversitelerde ya da liselerde, güzel sanatlar liselerinde okuyorsanız e, müzik teorisi ödevleriniz oluyor ve ödevlerinizde ben size yardımcı olacağım. Yapamadığınız, anlamadığınız konular varsa onları, o ödevlerini bana yollayacaksınız. Ben ödevlerinizi yapıp size yollamayacağım. Çünkü ben ödevlerinizi yapıp size yolladığım zaman size hiçbir faydası olmayacak. Lütfen benden bunu beklemeyin ve belirterek söylüyorum, armoni ödevleriniz değil, müzik teorisi ödevlerinizden bahsediyorum. Çünkü armoniyi anlatmak e, internet üzerinden soru cevap olarak çok kolay olmaz. Müzik teorisiyle ilgili zaten videolarım var. Destekleyici şekilde birebir ödevleriniz üzerinden de beraber gitmemiz daha kolay olacaktır. Dediğim gibi ödevi ben yapıp direkt size göndermeyeceğim. Çünkü bunun size hiçbir faydası olmayacak. Böyle bir beklentiniz de lütfen olmasın. Ödevleriniz nedir? Müzik teorisiyle ilgili Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyorsunuzdur, konservatuvarda okuyorsunuzdur. Müzik teorisinin ödevi vermiştir hocanız. Bu ödevi yapamıyorsunuzdur, konuyu anlamamışsınızdır. Bunu bana göndereceksiniz. Beraber ben size anlatarak, birlikte anlamanızı sağlayarak ödevi beraber çözeceğiz. İkinci kademedeki fırsat bu. Size böyle bir faydası olacak. Üçüncü kademedeki fırsatımız da şu. Sizlerle birebir konservatuara hazırlık dersleri yapabileceğiz. Yani üçüncü kademedeki aylık ödemeniz gereken ücret karşılığında sizlerle birebir konservatuar sınavlarına ya da güzel sanatlar liseleri sınavlarına, hep konservatuar diyoruz ama güzel sanatlar liselerine hazırlanan öğrenciler de bizi takip ediyor. Onlara da söyleyebilirim bunu. Güzel Sanatlar Liselerinin müzik bölümüne, yetenek sınavlarına ya da konservatuarların yetenek sınavlarına, bu tek ses, çift ses, üç ses, dört ses, ezgi tekrarı, ritim tekrarı gibi dikteler oluyor ya da deşifre solfejler oluyor. Her üniversitenin değişebiliyor. Bunları duyuyorsunuzdur ama ne olduğunu bilmiyorsunuzdur. Nasıl çalışmanız gerektiğini bilmiyorsunuzdur. Beraber çalışacağız. Sizleri birebir yetenek sınavlarına hazırlayacağım. Konservatuvar, yani üniversite ve lise denkliğindeki yetenek, müzik bölümü yetenek sınavlarını size birebir hazırlayacağım. Bu üç kademeli katıl butonumuzdaki kademeli olarak fiyatlar artıyor. Onlar zaten dediğim gibi katıl butonu altta tıkladığınız zaman bunu görebileceksiniz.
Size sunduğu fırsatlar bunlar. Bugün size ne gibi faydaları olacak, size ne gibi özellikleri olacak, sizin ne gibi ayrıcalıklarınız olacak bunu anlatmak istedim. Dediğim gibi tıklayarak aşağı tıkladığınızda hemen katılmış, parayı vermiş olmuyorsunuz zaten. Orada anlattıklarımı da daha yazılı olarak görebileceksiniz. Sizlere bu açıdan da faydalı olmuş olacak. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, iyi günler, iyi çalışmalar.